Müyesser Yıldız, Erdoğan 42 yıl önceki kandırılmayı hatırladı da 3 yıl öncekini unuttu. ABD, AB, NATO'nun Ukrayna üzerinden Rusya ile yaptığı savaşta Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği gündeme gelince geçtiğimiz ay en önce iktidar medyası kolları sıvayıp Türkiye'nin veto kozunu kullanmasını önerdi. Veto kozuna karşılık batıdaki emperyalistlerden istenecekler de şöyle sıralandı. PKK ve FETÖ'ye verilen desteğin kesilmesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması, F-16 ve F-35'ler dahil Türkiye'ye uygulanan ambargolara son verilmesi. Bizse o günlerde ABD, NATO, AB üçlüsünün geçmişten bugüne Türkiye'yi nasıl kandırdığının bilançosunu çıkarıp şunu yazdık. Bir daha kanmak ve kandırılmamak, bunun da ötesinde 3. Dünya Savaşı'nın taşlarının döşenmemesi için Ankara'nın Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğine kayıtsız şartsız hemen şimdiden hayır demesi gerekmez mi? İktidarın bu konudaki yol haritasının sinyalini ilk dün Yeni Şafak verdi. Finlandiya'ya sarı, İsveç'e kırmızı kart. Türkiye'nin kararında ikili ilişkiler etkili olacak başlıklı haberde Finlandiya'nın NATO üyeliği için olumlu yönde oy kullanılabileceği ancak İsveç için ağırlıklı görüşün PKK'ya verdiği destek sebebiyle veto olduğu vurgulandı. Ardından Erdoğan Cuma namazı çıkışında şunları söyledi. Biz şu anda İsveç ve Finlandiya ile ilgili gelişmeleri takip ediyoruz ama olumlu bir düşünce içerisinde değiliz. Çünkü daha önce Yunanistan'la ilgili NATO konusunda bir yanlış yaptılar bizden önceki yönetimler ve Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı NATO'yu da arkasına alarak takındığı tavrı biliyorsunuz. Bu konuda ikinci bir yanlışı Türkiye olarak işlemek istemiyoruz. Kaldı ki İskandinav ülkeleri ne yazık ki terör örgütlerinin adeta misafirhanesi gibi. PKK'sı, DHKPC'si İsveç'te, Hollanda'da yuvalanmış durumdalar. Ve oraların, hatta daha da ileri gidiyorum, parlamentolarında da yer alıyorlar. Bu noktada bizim olumlu bakmamız mümkün değil. Burada durup Erdoğan'ın açıklamasını yorumlayalım. Birincisi, net bir şekilde veto edeceğiz demedi. Olumlu bir düşünce içinde olmadıklarını söyledi. Yani pazarlık kapısını açık bıraktı. İkincisi, emperyalistlerin Türkiye'ye yaptığı yanlışlardan sadece birisini hatırladı. O da 12 Eylül darbe yönetimi dönemine ait. Oysa kendi iktidarlarında da çok yanlış yaptılar. Üçüncüsü, yine bölücü terör örgütlerine yataklık yapılmasından yakınıp en büyük hamisi ABD, dolayısıyla NATO değilmiş gibi bir anlamda sadece terör örgütlerine bu desteğin kesilmesi şartını koştu.
Şimdi de iktidar medyasının geçen ay dillendirdiği şartlar ve Erdoğan'ın sözlerini birlikte değerlendirip son günlerde yaşanan sıcak gelişmeleri aktaralım. NATO'nun kuruluş yıl dönümü olan 4 Nisan'da Ankara'ya gelip Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla ikili ortaklığı güçlendirmeyi konuşan ve ABD-Türkiye stratejik mekanizmasının başlatılacağını müjdeleyen ABD'nin Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Victoria Nuland, 2 gün önce ABD'nin Suriye'nin kuzeydoğusunda YPG-PKK'nın kontrolü altındaki bölgelerde yabancı firmaların yatırımlarını yaptırımlardan muaf tutacak bir muafiyet lisansı çıkaracaklarını duyurdu. Bu açıklamayı nerede yaptı? Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun da katıldığı Fas'taki DAEŞ karşıtı uluslararası koalisyonun, ki bu koalisyon YPG-PKK ağırlıklı SDG'yi müttefik sayıyor, bakanlar toplantısında. Söz konusu karara Ankara'nın tepkisine geçelim. Dün Erdoğan yine cuma namazı çıkışında YPG'nin terör örgütü olduğunu tekrarlayıp Amerika'nın bu yanlışını kabullenmemiz mümkün değil dedi. Yine ABD'nin kendilerini dinlemeyip teröristlere yardımlarını sürdürmesinden yakındı. Irak'ın kuzeyinde ne yapıldıysa Suriye'nin kuzeyinde de bunların aynısını yapmaya devam edeceklerini kaydetti. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu ise ABD'nin son kararını PKK-YPG'yi meşrulaştırma çabası olarak değerlendirdi. Ardından İdlib ve Afrin bölgelerinin de yaptırımlardan muaf tutulmasını isteyerek adeta ABD'nin kararını meşrulaştırdı. Diyeceğimiz, hani iktidar ve medyası NATO'da veto kartına karşılık terör örgütlerine yardımın kesilmesi şartını koşuyor ya, sizlere ömür. İktidarın aklında, fikrinde, ağzında dahi olmamasına karşın medya dillendirdiği için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması şartına da bakalım. 5 gün önce Kıbrıs'taki garantör ülkelerden İngiltere, Rum kesimiyle yeni bir kalkınma anlaşması imzaladı. Rum Cumhurbaşkanı Nikos Anastasiadis, bu gerçekten tarihi bir anlaşma dedi. Aynı günlerde Rum Dışişleri Bakanı ABD'nin 2 yıl önce kısmen ve şartlı kaldırma teklifinde bulunduğu silah ambargosunu Ukrayna Savaşı sebebiyle tamamen kaldırmaya hazırlandığını açıkladı. Böylesi kritik bir dönemde en azından Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği için Türkiye'nin onayına ihtiyaç varken bunları yapanlar mı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması şartını kabul edecek? Son şart F-16 ve F-35'ler dahil Türkiye'ye uygulanan ambargolara son verilmesine gelince ABD Başkanı Biden geçen çarşamba Kongre'den Türkiye'ye F-16 savaş uçağı değil bunlarda kullanılacak malzemelerin satışına onay vermesini istedi. Bu gerçekleşirse F-16 satışına bakılacak. Tabii bu bir parmak bal iktidar yazarlarını çok sevindirdi. Kimi Ukrayna Savaşı'nda üstlendiğimiz uluslararası rolün NATO içindeki önemimizi hatırlattığından dem vurdu, kimi Biden'ın Ekim'de Erdoğan'a verdiği sözü tuttuğunu vurguladı.
Peki Erdoğan'ın söz konusu gelişmeye ilişkin görüşü ne? Dün Cuma namazı çıkışında doğrudan bu konu değil de önümüzdeki günlerde ABD'ye gidip Biden'la görüşecek olan Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in Türkiye'ye F-16 verilmesini engellemeye çalışacağı yolundaki iddialar sorulunca şu karşılığı verdi. Şu anda dereyi görmeden paçayı sıvamanın bir anlamı yok. Yani Biden ne gibi açıklamalar yapar veya yapacak bunu bilemiyorum. Tabii Mitsotakis'in oradaki mesajları onlar da ayrı bir konu. Dolayısıyla her şeyi bir görüp özellikle Biden'ın açıklamalarını da gördükten sonra biz de tavrımızı ortaya koyarız. Ez cümle NATO'da veto kartına karşılık elimizde kala kala F-16'lar kalmış görünüyor. Erdoğan'ın dünkü İsveç ve Finlandiya ile ilgili olumlu bir düşünce içerisinde değiliz sözlerinden sonraki gelişmeleri de özetleyelim. İsveç Dışişleri Bakanı kısa bir süre önce Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu ile görüştüklerini ancak kendilerine böyle bir şey sunmadığını açıklayıp birkaç hafta önce de İsveç'in olası NATO üyeliğiyle uzun bir görüşme yaptık. Çok iyi ve yapıcı bir ilişkimiz var ama bize buna benzer bir şey söylemediler. Ne NATO elçisi ne de 30 ülkeden biri bize buna benzer bir şey sunmadı. Eğer NATO üyeliğine başvurursak konuşma imkanımız olacağını düşünüyorum dedi. Finlandiya Dışişleri Bakanı da Türkiye'nin daha önce pozitif görüş beyan ettiğini hatırlatıp Çavuşoğlu'yla Berlin'de görüşeceğini söyledi. Bugün ve yarın Berlin'de gerçekleştirilecek olan NATO Dışişleri Bakanları gayri resmi toplantısına katılacak olan Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun dün NATO Genel Sekreteri ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdiği duyuruldu. Ama görüşmenin içeriği hakkında bilgi verilmedi. Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, Erdoğan'ın açıklamasına ilişkin Türkiye'nin bu konudaki konumunu netleştirmeye çalışıyoruz. Türkiye ve atadığı temsilcilerle çalışmaya devam ediyoruz değerlendirmesini yaptı. ABD Başkanı Joe Biden da İsveç Başbakanı ve Finlandiya Cumhurbaşkanı ile telefon görüşmesinin ardından iki ülkenin NATO üyelik sürecine destek vereceğini söyledi. Son olarak Habertürk'ün konuyla ilgili sorusuna ABD Dışişleri Bakanlığı, Türkiye önemli bir NATO müttefiki ve kritik bir bölgesel ortaktır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarıyla ilgili sorularınız için sizi Türkiye hükümetine havale ediyoruz cevabını verirken Pentagon'da NATO ve Türk hükümetine bu soru sorulmalı açıklamasını yaptı. Ne kadar rahat ve kendilerinden eminler değil mi? Acaba neden? Bunun sebeplerinden biri acaba daha önce de dikkat çektiğimiz şu olay olabilir mi? NATO'nun 70. kuruluş yıl dönümü vesilesiyle 3-4 Aralık 2019'da Londra zirvesi yapıldı. Gündemde ABD NATO'nun Rusya'yı çevreleyecek olan ancak Türkiye'nin bloke ettiği Baltık planı vardı. İşte zirve öncesinde Erdoğan önce Türkiye'nin NATO'daki anlam ve önemini anlattı, ardından şöyle konuştu.
Bizim terör örgütü olarak tanıdıklarımızı NATO tanımıyorsa kusura bakmasınlar. Biz yine onları terör örgütü olarak tanımaya devam edeceğiz. Ama bizim terör örgütü olarak telakki ettiğimiz ve kendileriyle terör mücadelesi verdiklerimizi bizim NATO'daki dostlarımız eğer terör örgütü olarak kabul etmezse kusura bakmasınlar, orada atılacak her türlü adımın karşısında oluruz. Sonuç, Türkiye'nin talebi kabul edilmedi ama Baltık planına onay verildi. Oysa Erdoğan'ın o sözleri terör diyene kadar veto manşetleriyle verilmişti. Aynen dünkü açıklamasının İskandinavlara One Minute, NATO planına veto sinyali, Türkiye ikinci hatayı yapmayacak diye verilmesi gibi. Bu defalık haydi inşallah diyelim ama ne olur ne olmaz bu manşetleri de bir kenarda saklayalım. Müyesser Yıldız.